Ethel kedilerimize büyü yaptı. Onları karşı koyamayacakları bir şeyle kandırmış olmalı.
Sardalya'ya büyü mü kattı sence?
Kanıtı Bayan Cackle'a götürebiliriz bence.
Ama ya sadece sardalyaysa?
Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. Hala biraz suyu var.
Ben yaparım. Senin başın yeterince belada.
Ama yine de kovulacaksam
Hadi birlikte yapalım. Bir, iki, üç.
hiçbir şey hissetmiyorum. Her şey yolunda. Paniğe kapılma. Biraz ışık parla azıcık. Mildred?
Maud?
Bu... Bu sen misin?
Bu ben miyim?
Aa, ben, ben senim. Ve sen de bensin.
E, bu çok tuhaf.
Ah, saçlarımı çiğneme.
Üzgünüm.
Mildred Hubble. Odandan ayrılmanı yasakladım. Ama seni burada bulacağımı biliyordum.
Ama Bayan Sert Süpürge...
Sözümü kesme sakın.
Ona ne yaptınız?
Odasına gönderdim. Bağlama büyüsü kovulacağı sabaha kadar onu orada tutacak.
Ama o Mildred değil.
Onun için mazeret uydurma. Sabaha kadar odana hapsedildin. Ve umarım daha iyi arkadaşlar edinirsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.